Gülay ŞENKAL sizlere efendim. Alkışlarla Türk halk müziği sanatçımızı şöyle sahneye alalım. Buyurun.
Ceylan gözlerine kurban oldum, Tanrı selamını almaz mısınız, almaz mısınız? Mevlam sizi süsü içinde yaratmış, siz gelmeyince gelmez misiniz? Mevlam sizi süsü içinde yaratmış, siz gelmeyince gelmez misiniz? Gurbete gidenler azın alır, kimi gider kimisi kalır, kimisi kalır. Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda görmez misiniz? Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda görmez misiniz?
Derdini derim, başım alıp diyor, diyor giderim, diyor giderim. Yarın mahşer günü dava edelim, siz mahşer yerine gelmez misiniz?
Kamerayı geri al ya. Kamerayı geri al ya.
Yarın mahşer günü dava edelim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? Yarın mahşer günü dava edelim, siz mahşer. Akkuş'un Gürgenleri yapın dediler bana. Ordulu, evet. Şu akkuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadı mı? Şu karşıki tarlayı da kime kazdırdın? Gönderdiğim mektupları kime yazdırdın? Şu karşıki tarlayı da kime sürdürdün? Sen gurbette da beni öldürdün.
Sen kımıldama. Ya arkadaş.
Haydi!
Onu yapacağına bunu çek.
Kertebenin taşlarını koyun mu sandın? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandın? Kertebenin taşlarını koyun mu sandın? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandın? İn aşağı çık yukarı salla da mendili. Tanımadım yarim bana tanıt kendini. İn aşağı çık yukarı salla da mendili. Tanımadım yarim bana tanıt kendini. Helal olsun size vallahi billahi. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlayan elleriniz kalbiniz var olsun. At belinden tabancayı dağlar inlesin. Yat kolumun üstüne de canım dinlensin. Gelir misin gelmez misin fındık dibine? Kemer olsam sarılsam da o incecik beline. Gelir misin gelmez misin oyma dibine? Kemer olsam sarılsam da o incecik beline. Evet, sen alışkınsın. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, kalbinize, yüreğinize var olsun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Akkuşluların içine tam olarak daldım kaldım yani. Çok da mutluyum yani bu şeyle. Akkuşumuzun dijital ve YouTube kanalı üzerinden bir TV kanalımız var. Biliyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz, çoğumuz biliyoruz. Çok da güzel yayınlar yapıyoruz. Perşembe akşamları Gülay Şenkal'la Türkü Gecesi. Evet, 1,5 yıl oldu. Değerli sponsorumuz bu konuda Gayrimenkul Kapak Center Erol Erler Açtı kurdu bize bir stüdyo. Hadi gelin dedi, ne yaparsanız yapın sizin. Biz de türkü çağırıyoruz, başka yapacak bir şey yok yani, biz ne yapabiliriz? 1,5 ay oldu. 1,5 ay içinde gerçekten çok güzel bir izlenme oranları. Bilmiyorum burada takip edenler var mı? Başkanım, güzel izleniyoruz değil mi? Seni bir kere daha alacağım, yemin ediyorum. <laughs> O zaman daha çok izlenmişiz. <laughs> Bayağı bir gitmişiz, uçtuk o akşam. Çok güzel olacak inşallah. Hep birlikte olacağız. Hep beraber olacağız. Bütün Ordu, Akkuş, hiç fark etmiyor. Perşembe akşamları Gülay Şenkal'la Türkü Gecesi benim gecem. Fındığa kadar buradayım. Fındığa kadar kanaldayız Allah izin verirse.